Biz de gidiyoruz. Şöyle hepimizi çekeyim. Abi. Merhaba. Nasılsın Semiha?
İyi. Teşekkür ederim.
Yağmurlu bir hava. Bartın otobüs. Ay. Gizliyiz. Yani kurtulamadık. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni, seni. Ders çalışılacak. Lütfen geçmem lazım. Yoksa mezun olamıyorum. Yanımda birim var, anlamadım. Konuklarımız yine. Konuklar bir el sallayın.
Ay yine başladık mı? İkinci Bartın Vlog iki.
Evet, bugün ne yapıyoruz? Semih'e makyaj yaptım bak.
Gerçekten mi?
Evet, baksana Semih'e.
Ondan geç çıktınız. Arkadaşlar dün dedik ki hadi gelin dedik, ders çalışalım.
Rujumu yedim galiba kanka.
Gece üçe kadar açık olan bir kafe var. Hadi gelin ders çalışalım falan. Allah kahretsin. Gül'ün mal mal hikayelerini dinledik. Yok safralı.
Amına koyayım seni. <laughs> Yürü git kanka.
Valla. Gidelim mi gitmeyelim mi?
Oy, gidiyoruz işte Semiha, geldik zaten.
Nereye? Kim? Ben gitmeyeceğim.
Aa! Şuraya geldik. Esma Aksu. Her şey var, her şey, her şey. Yani bir anda tavanda böyle şeyler. Pet giyim, kuşam. Enteresan bir dükkan yani. Ha. Kalemlik. Hayır, ha, Melodika mıymış?
Melodi
O daha da eski. Dudağıma atkılı şey yapıştı. Bunu gerçekten al. Bunları fanıydım bu şeylerin. <coughs> Bugün kediye alerjim olduğunu öğrendim. Oh çantam. Kediye alerjim olduğunu öğrendim.
Açılmıyor. Arasakal.
Yine yağmurlu bir Bartın. İnsanlar evlerine gitmeye çalışıyor. Burası Cumhuriyet Meydanı.
Kanka gözlerim masmavi çok.
Ee, bu videoyu bir sonraki izlediğimde bu dersten geçmişimdir. Çünkü sinirleniyorum artık. Çok saçma. Neyse. Oldu.
Hatırlıyorum, öpmüştüm ben seni.
Günaydın. İşe gideceğiz. on beş dakikam falan var. Hazırlanmam lazım. Kediye alerjim varmış, onu öğrendim. Bu beni niye arıyor ya? Bugün pazartesi mi? Yok değil. Dur bekle bakayım. Kediye alerjim var yani. Onu öğrendim. Oh. Yoruldu ama bunu öğrenmek beni. Çünkü günlerce gözüm kırmızı gezdim. Ve sürekli hapşırıyorum. Yani kediyleyken şimdilik.
Okey. Saçımı sadece belli kısımlarını düzleştireceğim ve bitecek. Hepsini yapamam, vaktim yok. Çünkü duşu aldım, saçımın haline bak, Allah kahretsin. Aslında şekil verip kıvırcık kullanabilirsem okey. Arkadaşlar mal üstüm döküldüğü için böyle giydim. Hemen gitmem lazım geç kalmadan. Hemen yukarı çıkıyorum. Elif geldi herhalde. Otobüse bineceğiz ve gideceğiz. Şu an kar yağıyor. Ömrümün sonuna kadar böyle gidebilirim var ya şu an. Oo. Hı. Asla hiçbir zaman bir barista değilsindir. Her zaman her işi yaparsın. Her zaman her işi yaparız. Derdinden başka. Çok insafsızsın, insafsızsın. Evet, yurda gidelim. Mesaimiz bitti. Yurda gidenzi, eşyaları toplayanzi, dolabı yerleştirenzi. Yani çamaşırlarımı yıkamıştım. Ondan sonra büte çalışanzi. Ondan sonra yatağınzi arkadaşlar. Yarın yine aynı gün zaten. Ben diyorum ki yurtta olduğum için hiçbir şey yapamıyorum falan. Ama tamamen <laughs> üşenme meselesi bu. Efendim? Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz orada?
Buradayım.
Ne yapıyorsunuz orada?
Şarkı söylüyorum.
<laughs> Tamam. Hala korkuyorum şu an. Çünkü biraz e, şey e, garip bir karakter kendisi. Az önce karşılaştığım çocuk, o yüzden korkuyorum ama şimdi <laughs> gidebilirim diye düşünüyorum. Bakalım görmem inşallah. Korkarım çünkü. Kar yağmaya başlamış. Hı, yok. Kar yağıyor. Oh. Şu evi çok seviyorum. O kadar safe hissettiriyor ki. Şu, şu tatlılığa bak. Bir tane de golden köpek yaşıyor burada. O, o da şurada bak. <laughs> Nerede? Oğlum donuyorsunuz mu lan? Şurada. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne?
Bak bak bak. Bak bak çok tatlı ya. Şapşal. Sen ne yapıyorsun sen? Anam. Anam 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 anam. Sen ne yapıyorsun sen? Kar mı yağıyor? Kar yağıyor değil mi? Allah ne kadar güzelsin sen ya. Şu güzelliğine bak. Bebeğim benim. Hadi ben gidiyorum. Bitti mesaim. Senin bitmedi mi daha? Bay bay. Bay bay. Gelme gelme. Soğuk zaten. Hep böyle yapıyor. Hep geliyor. Ay ev çok güzel ya. Aşkım benim. Bir gün böyle bir evim olacak. Bir de böyle bir köpeğim. Ama hobi evi olarak gibi olabilir yani. Karı seviyorum. Ya, bayağı yağıyor kar. Abi dursana, gözünün önündeyim. Abi Kutlu Bey'e gidiyorsun değil mi?